Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzla birlikteyiz. Uzun sap bağlamamızda dersini yapmış olduğumuz Orhan Gencebay'ın Dil Yarası şarkısının notalarını solfej olarak seslendireceğiz. Fakat bağlamalarınızda, özellikle uzun sap bağlamalarınızda, gerek kısa sapta da aynı notalarla çalınıyor zaten. Eseri çalabilmek için video bilgilerinde bulacağınız ders linkini takip etmenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Aralarında minik kesintiler yaparak telifle ilgili sorun yaşamamak maksadıyla şimdi notlarımızı solfej olarak seslendirelim. Kürdi bir eser bu ve üç zamanlı. Referans sesimizi ses olarak alalım ve okumaya başlayalım. La, re, mi, fa, la, sol, mi, fa, re, do. La, si, do, si, do, si, la, do. La, re, mi, fa, la, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do. Si, do, mi, re, do, si, la, la. Evet, o bağ göz ardı ettim arkadaşlar. Normalde o bağlı notaların aynı notalar olduğunda birleşik okunması gerekir. Buna itiraz eden arkadaşlar var. Fakat ben özellikle nota solfej videolarında şimdi burada bu platformda takip eden arkadaşların notayı daha yeni öğrendiklerini ve gözlerinin yeni aşina olduğunu bildiğim için özellikle ayrı ayrı okuduğumu defalarca belirttim. Bu derste de belirtmiş olayım. Ve söz bölümüne geçelim. La, re, mi, fa, la, sol, mi, fa, re, do. La, si, do, si, do, si, la, do. Ve devamında belki de çok mutlu bölümü. La, re, mi, fa, la, sol, mi, fa, re, do, es, es, si, do, mi, re, do, si, la, sol, la. Bu inat, bu kapris bölümündeyiz arkadaşlar. La, re, mi, fa, la, sol, mi, fa, re, do. La, si, do, si, do, si, la, do. Ve en acı sözler bölümündeyiz. La, re, mi, fa, la, sol, mi, fa, re, do. Si, do, mi, re, do, si, la, la. Ve şimdi artık muhayyer sesinden itibaren devam ediyoruz. Dil yarası bölümü. La, La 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 sol fa mi re si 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 la sol fa mi sol la si re re do si la fa sol la sol fa mi re. Ve dudaktan kalbe bölümündeyiz arkadaşlar. La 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 sol la fa mi re. Şimdi burada yalnız şunu söyleyeyim. Altta en son okuduğumuz re'nin de usule uygun olması için yarım vuruşluk olması gerekir. Onu belirteyim. Bir kez daha alalım dudaktan kalbe bölümünden ve devam edelim. La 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 sol la fa mi re si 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 la sol fa mi sol la si re do si la do si la sol fa mi re. Ve belki de çok mutlu olacaktık bölümünden devam ediyoruz. La re mi fa la sol mi fa re do la si do si do si la do la re mi fa la sol mi fa re do es es si do mi re do si la la es es. Ve ikinci sayfamıza geçiyoruz. İkinci sayfada artık yeniden bir araname ve ikinci bölümü var. İkinci sözler. Fakat burada ezgi ikinci bölümde tamamen değişiyor aranameden sonra. Hemen okumaya devam edelim. La, re, mi, fa, la, sol, mi, fa, re, do, la, si, do, si, do, si, la, do. Devam ediyoruz. La, re, mi, fa, la, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, do, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, do, fa, mi, re, si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Ve ikinci sözler buradan itibaren başlıyor ve devam edelim oradan arkadaşlar. La, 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 es, es, si, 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 es, es, sol, la, si, re, do, si, la, es, la. Seviyorum seni demek bölümünden devam ediyoruz. La, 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 es, es, si, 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 es, es, sol, la, si, re, do, si, la, si, do, re. Buradan itibaren bir oktav pes okuyacağım. Sesim için çok yorucu olacak zira.
La, re, do, do, re, mi, re, re, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, do, es, si, si, do, re, do, do, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, la, es, es. Artık buradan itibaren tizde alalım. La, fa, mi, re, la, si, do, re, do, si, la, fa, sol, la, sol, fa, mi, re. Ve son iki satır artık. La, re, mi, fa, la, sol, mi, fa, re, do, la, si, do, si, do, si, la, do, la, la, re, mi, fa, la, sol, mi, fa, re, do, si, do, mi, re, do, si, la, la. Evet, eserimiz bu şekilde arkadaşlar. Yani arzu ederseniz burada okumuş olduğum solfejden yararlanarak da çalabilirsiniz. Fakat daha önce yapmış olduğum dersi takip etmeniz daha uygun olur diye düşünüyorum. Bir başka nota solfej videosunda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.